Duru nereye geldin? Arkadaşlar Hupa geldik bugün oyun oynamaya. Nereye gidiyorsun? Doru bakın beni bıraktı gitti. Nereye gitti? Gel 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 gel. Ya, burayı hiç bilmiyorsun değil mi? Burası koskocaman bir park Duru. Nereye gidiyorsun şu an? Ya o kadar bilmiyor ki kafası karıştı. Hadi keşfet keşfet. Hadi gel keşfet. Bak kocaman yerler var burada. Kocaman dev park arkadaşlar. Duru hadi keşfet bakalım. Nerede ne varmış? Hadi gel oradan kay önce. Hazır mısın? Ay Duru hadi. Bir, iki, üç. Korkuyor musun? Hayır yaparsın. Bak herkes kaydı. Hadi ben sana güveniyorum. Bak tutacak abla seni. Anneciğim. <laughs> Korktuğun gibi miymiş? Çok eğlenceli değil mi? Gel bak gel bu tarafa gel. Ben seni kaymak istediğin yeri anladım. Gel bak buradan tırmanıyor ablalar. Bak buradan tırmanıyorlar. Gel bak. İşte buradan kayman için buradan tırmanman gerekiyor. Bak istersen buradan tırman. Tut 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 tut. Hah tut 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 tut. <laughs> Onları tutman gerekiyor. Tut onları tut. Yukarı kadar tırmanırsan yapabilirsin. Bakalım tutabilecek misin onları? <laughs> Dur kayıyorsun. Hadi hadi bir an cevval ol. Yaparsın. Çık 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 çık. <laughs> Çıkamadın. Hadi şunları tutsa bak. Bak şu mavileri tutarsan bana bak şu mavileri tutarsan yapabilirsin. Heh, hadi. Evet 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 evet. Hah. Hadi. Evet. Az kaldı. O mavileri tutarsan yukarıya çıkmana yardımcı olacak o maviler. Bravo yapabilirsin bence. Bak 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 nasıl koştular gördün mü? Korkma hiçbir şey olmaz yumuşak burası. Hadi dur çık artık. Bak yukarıya kadar tırmanman lazım. Ha, o mavileri tut. Tut mavileri. Tut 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 Aferin sana kız. Aferin sana. Hadi diğerini de tut. Tut tut tut. <laughs> ya bravo. Bak onları tutarsan yukarıya kadar tırmanabilirsin. Yapamayacak mısın? Ha? Tamam oradan kay gel o zaman. Hadi kay gel. <laughs> tamam gel gel hadi gel. Bak gel buraları keşfedelim edelim. Bak neler var buralarda. Bak beni bıraktı gitti. Nereye gidiyorsun? Bakayım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ay ben göremeyeceğim ama şimdi seni. Ha? Hadi çık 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 bakalım nereye gideceksin? Arkadaşlar Duru bir yere gitti şu an ama nereye gitti göremiyorum. Bakın buralar bu şekilde. Duru nereye gittin? Bıraktın gittin beni. Bakalım bu taraftan görebilecek miyim Duru'yu? aa göremiyorum. Duru ne yapıyorsun orada? <laughs> Nereye çıktın daha? Beni bıraktın gittin. Ay ben seni nasıl bulacağım oradan? Nereye geliyorsun? Bakın buralara iniyor. Efendim ben şimdi seni bulacağım. Bakayım nasıl bulacağım seni. Çok büyük burası. Neredesin? Neredesin? Aa gitti. Gitti yok, duru yok. Duru yok arkadaşlar, duru yok. Arkadaşlar resmen şu an çıktım. Yakalanırsam bana kızacaklar. Duru nereye gidiyorsun? Neler var burada? Bak, aa nereye geldik? Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın nerelere geldik. Duru nereye çıkıyorsun? Bak seninle geliyorum. Yakalanlar kızacaklar bana. Duru nereye çıktı? <laughs> Dur orada ne var? Arkadaşlar beni bırakıp gidiyor. Ben nasıl çıkayım oralara? Kızacaklar bana şimdi. Ama sen çok güzel kaydıraktan kaydın. Ben seni çekemedim. Sonra birden kayalım orada, Ama tamam anne, mı? Abla seni bekliyor büyük kaydırakta. Gel biraz lego yapalım. Ondan sonra büyük kaydırağa gidelim. Ne kadar güzel kaydın büyük kaydırakta. Duru. Evet. Çok büyüktü gerçekten. Ya Korkmadın babası, mı? <laughs> ben kaydım. Kaydın mı? Evet annesi de beni gösterdi. Aferin sana. O orada çalışan abla yardımcı oluyor işte size. Seni aradım aradım bulamadım. Sen neredesin? Seni kaybettim sandım. Hadi biraz legolarla oynayalım kaydıraklara gidelim. Kocaman iki tane kaydırak gördüm biliyor musun? Nerede? İki tane biri böyle dönmeli dönmeli biri biraz önce kaydım O biraz önce kaydın kaydıran gösterelim arkadaşlara olur mu? Olmaz. Nasıl olmaz? tabi tabi biraz lego yap tabii ki de bakalım nasıl lego yapacaksın dev legolar var burada yap bakalım lego evde de çok seviyor lego yapmayı dur. evde de güzel güzel oynuyorsun değil mi legolarla evet. evet, bakalım nasıl lego yapacak bakalım boyuna kadar yapabilecek misin Lego'yu? yap bakalım beğendin mi burayı Bak. evet Babam yaptım. evet beğendin mi burayı Beğendim. Evet ben de çok beğendim. Tabaktan bile buraya geliyor. Evet hanecim çok güzelmiş. Hafta içi ferah ferah arkadaşlar. Çok beğendik değil mi? Yıkılacak şimdi. Hadi boyuna kadar yap. Ben de sana yardım edeyim. Sonra dev kaydıraklara gidelim. Yıkacaktın az daha. Aa, bizim. Buna gerek yok küçüklere. Küçükleri mi yapacaksın? Arkadaşlar bakın bana bileklik Bana da bileklik taktılar. Aa aynı. Evet. Hadi bakalım. Ha, onu da koy. Hepsini koy bakalım. Heh, boyuna kadar yap sonra çıkalım tamam mı? Zamanını burada geçirme. Ben keşfedemediğimiz bir sürü yerler var. Tamam. Hadi bakalım. Boyuna kadar yapabilecek misin? Aa, bu benim şarkım. Tamam hadi bakalım. İnşallah bu şarkılardan telif yemeyiz bu arada. Anne. Efendim. Ooo süper oldu. Hadi boz ve gidelim dur kaydıraklara gidelim ben çok heyecanlıyım hadi. Ben Değil misin? O zaman ben gidiyorum kaydıraklara. <laughs> Durup bunu da yıkalım dur bak. Uhu. Onu da yık. Allah bacağıma geldi kız. <laughs> hadi bakalım yürü. Kaydıraklara gidiyoruz. Duru'ya bakın. Hadi çık göstereceğim sana şimdi. Çık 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 çık. Çık bakalım çık göstereceğim sana. Çık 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 göstereceğim sana göstereceğim koş. Koş hadi çık. çık. Çık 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 bakalım. Nereden? Heh, şimdi göstereceğim sana. Bir daha çık. Çık bakalım. Bu tarafa dönmen gerekiyor. Böyle dön. Dön böyle dön dön. Çık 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 çık, çık. evet. Ha, evet. Çık bir daha. Oraya çıkacaksın. Sonra orada. Ama bekle beni ben aşağıda seni bekliyor olacağım tamam mı? Beni bekle. Anne. Bu tarafa mı kayacaksın? Tamam beni bekle o zaman. Bakın ben de kaldım buralarda. Geldin mi sonunda? Hadi gel. Doğru çok yasırsın ya. Güzel mi? Güzel. Hadi bir de büyüye gidelim. Yeşile gidelim bir de. Güzel miydi? Evet. Şimdi diğerini göstereceğim. Bak tekrar sana çık. Çık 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 çık. Ay vallahi in çık in çık. Beni mahvettin. Dur. Heh, ay düşüyordun. <laughs> çık bakalım çık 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 şimdi git bakalım git tekrar git ha ay yavaş dön böyle bu tarafa dön dön bu tarafa beni bekleyeceksin tamam mı kay demem bekle yavaş yavaş ha buradan çık sonra bir kat yukarı çıkacaksın ben seni aşağıda bekliyor olacağım gene ay arkadaşlar Heh. nerede bunun ucu kayabilirsin ben bekliyorum seni Durucuğum kayıyor musun? Bak buradayım. Buradan kayacaksın şuradan. Aferin sana. Bak onunla oynuyor orada arkadaşlar. Geliyorsun. Aferin sana. Ay kim geldi? <gülüyor> <gülüyor> Bir daha mı? Bak bak bak. Lego'ya mı gidiyorsun gene? Daha gitmediğimiz <laughs> yerler var. Gel gel. Seni peşinden geleceğim diye nerelerdeyim? Bakar Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> dur bakacağım şimdi neredesin? Neredesin bakacağım. E nasıl bakacağım? Ben nasıl geleceğim oraya? Sen oraya nasıl gittin? Nasıl gittin oraya? Dur, dur, dur. Ha? Bakar mısın? E ben buradan nasıl geçeyim? Allah'ım. Be, şey, be, Ay ben buradan düşerim ama duru <laughs> ya. Ya peşinde, peşinden peşinden geleceğim diye geçtiğim yerlere bak. İşte kılmıştık. Gel. Gel gel bakar mısın burada neler var? Geç geç geç. Geç. <laughs> ya dur. Hadi düşmeden geç bakalım onların üstünden. Düşmeden geç. Zıplanıyor. Zıplanıyor mu? Hadi bakalım. Ama üstlerinden e, düşmeden geçmen gerekiyor şu anda. Hayır. Tutuna tutuna geç yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. O zaman ben seni tutayım yap. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana düştün. Buradan nereye gidiliyor? Nereye gidiliyor? Nereye geldik? Bu ne böyle? Bak bak yaptığına bak. Ay dur vallahi ben yoruldum senin peşinde. Arkadaşlar resmen bunun peşindeyim şu anda çok hızlısın ama ben sana yetişemiyorum. Nerelere çıktın? Bak bak nerelere geldi. Nereye gidiyorsun? Bakayım. Aa buralarda ne var? Dur gel bakalım en yukarıya çıkıp. Aa en yukarıya kaydırağa çıkmışsın. Anne, Herkes kayıyor. Anne. Gel seni buradan kayarken çekeyim. ben oradan kaymıştım. Oradan kaymıştım. Ama sen oradan kayarsan ben burada kalırım. ben ne yapacağım? Neden Sen oradan kayarsan ben nasıl ineceğim? Bakın kayıyor. Beni burada bırakıp gidiyor. Duru beni bırakıp gitti resmen. <laughs> ben de ineyim. Nereden ineceğim arkadaşlar? Aa ben bir ineyim Duru'yu bulayım. Buldum seni bak buldum. İki saattir seni arıyorum her yerde. Ay başka bir alana geldik resmen. Duru ne kadar güzel. Nereye geldik? Çok güzel kay bakalım. Ya bu kaydığın kaydırakların içinde en küçüğü. Top havuzlu. Duru çok güzel. Bak şimdi nasıl dalacağım. Duru yat. Yat seni gömeceğim Duru. Hadi topların içine gömeceğim seni. Duru yok. Duru yat. Duru yat. Duru yat. Gömeceğim seni. Gömeceğim. Gömeceğim. Duru atla topların içine. Hop. Oh. Dur, Orada seni. daha çok var Onlar büyük top Hoppa Atladın İçine içine gir Gir dibine kadar Yüz içine yüz içine. yüz, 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 yüz. <laughs> Dur kayboldu resmen Hadi şuraya Nereye buraya mı Üşütlü. Bir de bu tarafa atla bakalım Atla bir de bu tarafa Tamam <laughs> Yürüyemiyorsun Ama bir de bu tarafa atla benim için Hadi Hoppa <laughs> Hadi gel, ışıklı taraf neresi? Bu taraf mı? Evet, aydınlık orası. Bakalım orada neler var. Hah, yüz bakalım. Duru gezdikçe çok güzel yerler keşfediyoruz, değil mi? Hadi gel, gel gel gel. gel. Bak bak bak, Duru kayboldu. Duru seni hep toplarla gömeyim, kaybedeyim, tamam mı? Hadi, hadi Duru'yu kaybetti. Duru duru dur, kayboldu neresi? Tamam, hadi gel. Evet, orası çok dolu. Gidebilir misin oraya kadar? Duru resmen kayboldun anneciğim. Kayboldun anneciğim. Hadi gel gel gel. Ay gömüldün içine Duru. <laughs> gömüldün. Duru. Duru resmen kafan gözüküyor bize tek. Duru. <laughs> gel hadi gel. Gel gel gel. Ya yoruldum senin arkandan koşarken resmen. Bak bak bak. Ben gidiyorum bu tarafa. Bakayım burada neler var. Geliyor musun? Aa, aa. gelemiyorsun evet. Dur. Yüzerek geliyorsun şu anda. Bakalım burada ışıklı yerden de neler var. Yavaş gel su iç biraz. Hadi biraz dinlen su vereyim sana. Hadi gel. Evet biraz mola verdi Duru ve hemen koştu nereye geldi bakar mısınız? sen nereye geldin? Ha? Bak bak bak. Ne var orada? Bas bakalım. Ay. Hadi düşmeden hepsine basabil bakalım. Bas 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 bas. Düşme. Düşme. Bir de gel bunların üstünden geçmeye çalış bakalım. Gel bir de bunların üstünden geç bakalım. Hadi. İki, bir, kaplumbağa, ayak. Hepsini söyle hadi. Bu rakam kaç? 3. Bravo. Aferin sana. Diğerine geçemezsin ama. Değil mi? Geçemezsin. Dur gel buradan çıkalım. Bak burada neler gidiyor acaba. <gülüyor> Hadi. <gülüyor> buradan buradan. Bak ben çıkıyorum. Artık ben alıştım arkadaşlar. Ben çıkıyorum her yere. Ay ay ay. Bak beni iteliyor beni iteliyor. <laughs> <laughs> arkadaşlar çok korkunç. Kız sen nasıl geçiyorsun buralardan? Geçti geçti. Ay durun sen de beni E ben nasıl geçeceğim? <laughs> Ay ben de kayayım. Anneciğim burası benin boyun kadar zaten. <laughs> Hadi kay bakayım ben de kayarak Hayır. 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 Beni bir gene bıraktı gidip. Ey ben nasıl ineceğim şimdi buradan? Arkadaşlar Allah'ım. Resmen düşüyordum. Burada ne var? Dur bak nereye basıyorsun şu anda? Ziyaretçilerimizden Ebrar Nil Korkus. Çık Ebrar Nil Korkus. Dur. Dönü. Dönüyorsun. Dön. Gördün mü? Hadi döndüreyim seni. Şey <laughs> Döndürüyorum seni. Sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut seni döndürüyorum bak. Sıkı tut, sıkı tut. <laughs> <laughs> Anneciğim tut dedim sana, sıkı tut dedim. Oy acıdı mı bir yerin? Gel gel gel. Bak bak döndürüyor. E sen niye bıraktın? Hadi dur başka yerleri keşfedelim. Nereleri keşfedelim? Ha? Bak bak onun aklı karıştı arkadaşlar. Nereye gideceğini şaşırdı artık. Arkadaşlar Duru buradan girdi. E buradan ben seni nasıl bulayım Duru? Hi, ben nasıl geçeceğim oraya? Arkadaşlar ben buradan geçemem. Duru nereye gittin? Ya beni bıraktı gitti ya Beni bıraktı gitti bu dev gibi oyuncak salonunda beni bıraktı gitti. Bak ne buldum Duru'yu. Sen oradan geçtin gittin beni bıraktın ama. Bak bak kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Bak kaçıyor arkadaşlar. Hemen yakalayalım. Ay nereden çıkacağım Buradan çıkacağım ben de. Ne oldu? Yakaladım seni. Bak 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 gidiyor. Duru. Nereye gidiyorsun? Vallahi ben de geliyorum. Beni en sonunda kovacaklar buradan arkadaşlar. Beni kovacaklar. Çaktırmadan girdim buraya. Kopakusuna. Ne, ne oynuyoruz burada? Duru. Bak aklıma bir fikir geldi. Sen buraya yap. Ben de seni saklayayım tamam mı? Hadi bakalım. Duru'yu şimdi saklayacağım. Yat anneciğim. Yat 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 yat. <laughs> bakın arkadaşlar Duru'yu hep saklayacağım şimdi. Bakın bakın bakın. Dora kayma. Dora yoksun. Dora <laughs> çok tatlısın ya. Burada ne var? Bunların üstüne mi çıkılıyor acaba? Aa, bakar mısınız şu an arkadaşlar? Dizime kadar top var neredeyse. <laughs> bu ne? Aa bunun üstüne dönülüyor. Hadi seni dön. <laughs> Tırmanmayı çalış bakalım oraya. Tırman tırman tırman. Dönüyor. Dönüyor. İşte amaç o. Çıkabilmen gerekiyor. Onun içinden geçemiyorsun Üstünden tırman bakalım. <laughs> geçemiyorsun. Hadi gel. Bunun üstüne dur ben tutayım hadi tuttum tuttum gel hadi tırma. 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 Tırma tırma, tırma. Hadi başarabilirsin. <laughs> Yapabilirsin hadi. Ya. hadi. Attım seni attım. ha Attım seni. <laughs> Oy aşkım bak çok koşturdun. Al birazcık su iç. Al su iç biraz. Hadi bakalım. Biraz daha mola ver. Duru ya ben bile çok terledim. Aşırı yoruldum. Sen yorulmadın mı? Biraz daha kaydıraktan kaymak ister misin peki? Nereye gitmek istersin? Gitmediğimiz yer kaldı mı? <laughs> He? Bak bak. Hala atlı top havuzunda buraya çıkmakta arkadaşlar. He anneciğim çıktım. Çıktım ha. Sonunda çıktık top havuzundan. Ya ben yoruldum sen nereye gidiyorsun? Allah'ım. Arkadaşlar resmen ben de çocuk oldum bugün. Hah. Bakayım nereye gitmiş. <laughs> nereye gitmiş bakalım nereye gitmiş ay buradan ilk defa geçiyorum galiba nereye geldin bak bu tarafa gel bakalım neler var burada hiç mi beni beni bıraktın gittin peşinden seni arıyorum bak yapamadığı şeyi şu anda yapmaya çalışıyor durup sana aferin tırman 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 bravo aferin sana çık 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 tırman sıkı tut. sana. Bak bravo yaptın. Diğer taraftan kay. Ama burası buradan yuvarlanırsın. Şuradan kayacaksın. Buradan yuvarlanırsın kayarsan. Buradan kay, buradan. Bu kaydıraktan. Evet, buradan kay. Anneciğim oradan yuvarlanırsın aşağı. O zaman yüzüstü kay oradan. Böyle dön. Yüzüstü dön. Bak oradan kayamazsın. Olmaz. Dön. Buradan kay. Ne oldu? Ama bak oradan kayılmıyormuş zaten. Hadi kay. Oradan tırmanıyorsun biraz önceki gibi. Buradan kayıyorsun. Hadi kay. Tamam hadi kay bakalım. <laughs> hadi git bakalım. Şimdi diğer kaydırağa. Diğer kaydırağın aşağısında bekleyeceğim seni. Ay çok yoruldum. Hadi gidelim diğer kaydırağa. Tamam, tamam hadi gel bu taraftan. Gel. Gel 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 gel. <gülüyor> güzel <gülüyor> güzel Çık, miydi? Güzel, güzel, güzel ha? <laughs> Hadi koş bir daha, hadi koş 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 bir daha bir daha koş. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Hadi koş bir daha. Bir şey gösterecekmiş. Ne göstereceksin? Ne göstereceksin? Anneciğim burada nereye gitmedik ki? Hızına o kadar yetişemiyorum ki koşup gidiyorsun. Bunları mı gösterecektin? Bu ne durum? Oo bak çevirdin. Ama dur bakalım ne varmış burada? Aa, kar bunlar değil mi? Evet. Evet bunlar kar. Eğlenceli mi? Sevdin mi burayı? Evet. Sevdin mi? Hı? Hmm, bir daha gelelim mi buraya? Evet. Beğendin mi? <laughs> bak, bak. Nereye gidiyorsun? Orada file var çıkayım deme kafanı vurursun. Dur o kadar yoruldum ki bir de kafamı vuruyorum her yere. Bak bak bak. Çok tatlı yalnız gerçekten. <laughs> Anneciğim sen geçiyorsun fıldır fıldır ben her yere kafamı vuruyorum. Bu toplar ne durum üstüne çıkabilir misin bu topun? Bak böyle. Evet. <laughs> öyle üstüne atla. Atla üstüne. <laughs> ya. Ya çok ya. Yapamıyor musun? <laughs> Ona mı? Atla üstüne, atla. Atla yerli minder hiçbir şey olmaz. Hadi atla. Atlayamıyor musun? Ay düşecek, <laughs> haydi, şey. haydi şey. Hadi. Gel bakalım, gel. Buralarda neler var, gel. Bakalım neler var. Ben de burada oturayım bari. Dur, çıkartayım mı onu senin üstüne? Aşkın Hüsnü'nüm onu üstüne çıkartayım seni gel. Bak şimdi. Şimdi seni çıkartacağım tamam mı? Tamam. Bakayım yapabilecek miyim? Yoksa kamerayı durdurup yapacağım. <gülüyor> <gülüyor> tut bakalım. Nuru. Fileyi tut. Tut fileyi. Üstüne oturdun gördün mü? Tokan da aynı renk. Düşersin dur. Hadi gel indireyim seni buradan. Bırak fileyi. Fileyi bırak. Fileyi bırak. Oo. Hadi gel bakalım nereye? Orada file var. file <laughs> kapı zannetti çarptı. Hadi çık bakalım. Çık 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 çık. Bak bakalım bana durutan birinci mi oldun? Oy kay bakalım. Aferin. Bazı yerlerde geçiş kapı var gibi duruyor değil mi Duru? Sonra file oluyor. Duru hep filelere kafasını attı resmen. Heh dur ben çok yoruldum ya Ay. yorulmadın mı bak bak buralardan giriyorsun fare gibi ben giremiyorum benim boyum uzun bak ne yapıyorsun orada seni fare seni çabuk git elimden Hı. küçük fare Ay. arkadaşlar papa lupa oyun parkında bir fare buldum <laughs> fare seni Bak burada da kayacaklar. Biraz önce ben buradan kaydım senin peşinden biliyor musun? Buradan çıkacaksın. Peşinden geldim. Buradan kaydım kocaman insan ben. Orada file var. Görecek <laughs> tatlısın. Anneciğim ne yapıyorsun? Hadi buradan kay. Bak birazdan diyecekler ki. Bak beni bir dinle. Birazdan asar doğru diyecekler. Oyun tren bitti diyecekler. Farkında <laughs> mısın? Hadi çık buradan çık. <laughs> kaydım bilmediğim şeylere Ha ha tamam git o zaman. Ne bileyim ben ben oraya gitmeni e, istiyorsun sandım. Buradan mı kayacaktın? Sen bence karar veremedin. E, oradan kayacaksan buradan geçmen gerekiyor. Bak. <laughs> buradan buradan. Ay fare geliyor tekrardan. Ay küçük bir fare buradan çıktı. Çok tatlısın. Sen, senin resmini çekeyim mi böyle? Hayır sen faresin. Ben de kediyim. Seni yakalarsam ha hmm, yerim. <laughs> Seni yakalarsam yiyeceğim Duru. Oo Legoların oraya gitti Duru. Hadi Lego oyna birazcık. Hadi Lego oyna bakalım. Bana bak bir resmini çekeyim. Bak bak. Ne? Çektim. Bir sürü resmini çektim. Evet biraz Lego oynayalım. Durucuğum. Durucuğum videomuzun sonuna gelelim mi? Hayır. Gelmeyelim mi? Hayır. Beraber Lego yapalım. Hayır. Nasıl fikir? Kocaman Lego yapalım beraber. Hayır. Tamam. O zaman ne söylemek istersin? Kanalımıza abone unutmayın. Ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hadi, hadi, hadi Evet hadi fareyi yakalamaya.